Herkese selamlar arkadaşlar. Şunu kapatayım. Umarım her şey yolundadır. Bugün komplike bir gündü benim için. Hem iyi hem kötü durumlar oldu. Onlardan bahsedeceğim ufak olarak. Çok kısa stresten bahsedeceğim. Bu videonun konusu stres. Tarihler 20.01.2025, gün 8'deyiz arkadaşlar. Shopify Dropshipping yaparak Dubai'ye gitmek. Fakat öncelikle bu videoya, yani konumuzun başlığı stres olduğu için bu videoya bir şarkıyla başlamak istiyorum. Evet, beni anlayanlar anladı arkadaşlar. <laughs> Bir dakika dur, bu değil. Bir dakika dur, dur. Başlatma sakın. Tamam. Açıyorum. Bu videoyu, bu şarkıyı dinleyerek hayal kuruyorsanız başarırsınız. <laughs> Yani sekmez. Evet. <clears throat> Durumlar şöyle arkadaşlar. Bugün bir tane bankadan tasfiye yemişim. Süper. Ha, bunlar olacağı belliydi açıkçası yani. Çok da şey değil. Yapacak olduğumuz şeyler yok arkadaşlar. Bazı şeylere <laughs> devam etmek zorundayız. Sıkıntı yok. Her şey devam. Ben aslında bu stres konusunu şöyle değerlendirmek istiyorum. Biz ne kadar stres yaşarsak yaşayalım, maddi konularda, manevi konularda, bence bizim yaşadığımız stresi dünyanın öbür ucundaki biri direkt olarak kabullenmek isterdi. Hayat şartlarını değişirsek. Yani mesela eğer her gece yatağınızda uyuyabiliyorsanız, iyi bir aileniz varsa ve her gün yemek yiyebiliyorsanız sizin için stresin bir anlamı olmaması lazım diye düşünüyorum. Çünkü Afrika'daki bizim yaşımızdaki insanlar, onlara tüm sorunlarımızı anlatsak, işte böyle oldu, işte banka şöyle yaptı, işte şöyle borcum var, şu şu bana şöyle bir yanlış yaptı falan. Tüm hepsini anlatsanız adam umursamaz. Sıkıntı yok der. Hayatları değişirim der. O yüzden ben olaylara her zaman böyle bakıyorum. O yüzden stres toleransım çok yüksek. O yüzden gemileri yakarım. O yüzden çok ticari riskleri almayı çok seven bir insanım. O yüzden belki kendimden bu kadar eminim. Bu kadar kısa sürede bu kadar şeyler başaracağıma. Arkadaşlar, stres yönetimi aslında zor olan bir şey değil.
Büyütmemeniz lazım bazı şeyleri. Bir tane basketbolcu var. İsmi Shaq galiba, tam hatırlamıyorum. Adam NBA'de oynuyor. İşte bir tane maç geçiriyorlar. Maç kötü gidiyor onlar için ve adam strese giriyor. Sonra babasıyla beraber, babası onu çağırıyor. Arabaya biniyorlar. 1-2 saat arabayla yol gidiyorlardı. Tabii adam baba otoritesi diye bir şey var. Adam babası konuşmadan konuşmuyor. Sonra bir şey diyor, hani nereye gidiyoruz gibisinden, babası daha çok sinirleniyor. En son köprü altında arabayı park ediyorlar. Bekliyorlar 1-2 saat daha. Saat 8 gibi bir tane adam çocukları ve eşiyle beraber köprü altındaki çadırdan çıkıyorlar. Ve babası diyor ki asıl stres bu. Sonraki öğününün ne olacağını bilmemek. Yani uzun lafın kısası şu an bizim gündelik hayatta yaşadığımız stresin aslında hiçbir önemi yok. Neyi? Yemek var. Sıcak yemek söyleyebiliyoruz eve. Ya iki kolumuz iki bacağımız var. Gözlerimiz görüyor, kulaklarımız duyuyor. Kör olarak doğan insanlar da var. Demeye çalışmanız mı? O yüzden aslında stresimiz yok bizim. Ben her zaman böyle bakıyorum olaylara. Ben asla kolay kolay stresle yılmam yani. Öyle bir şey benim için söz konusu. Her zaman bunları hatırlarım çünkü. Mesela gündelik olarak aktivite yapın. Mesela her gün gözünüzü 15 dakika kapalı tutun. Bak bakalım ne oluyor. Yani göremeyen insanlar var çünkü. Adam kör doğmuş mesela. Adama tüm problemleri anlatsan böyle böyle adamlar sıkıntı yok der. 10 katı olsun der. Yeter ki görebileyim der. O yüzden arkadaşlar olaylara böyle bakmanız gerektiğini düşünüyorum. Bugün bankanın tasfiye etmesi beni tasfiye demek, yani ben de çalışmak istemeyeceği anlamına geliyor. Yani kredi mredi başvurursanız çalışmıyorlar, banka hata veriyor. İlk gördüğümde tabii ufak bir üzüntü yaşadım fakat sonradan etkisi çok azaldı hızlı bir şekilde 1-2 saat içinde. Hiçbir önemi yok. Yani ne yapacağız? Ağlayacak mıyız? Veya ürün denedik mesela, sallıyorum şu an. Şu an bu ürün başarılı gidiyor ama farklı bir ürün denedik, başarısız oldu, ne yapacağız? Yani para kaybettik, eksiye düştük, ne yapacağız? Devam etmek zorundasınız. Başka çaresi yok. Yani umursayan insanlar yok. Ya ben mesela bu YouTube serisini başlattım. Düşünsenize failliyorum.
Faillediğimi düşünün. 3 ay sonra Dubai'ye gidemediğimi düşünün. Ne diyeceğim? Ya işte stres, pressure, baskı. Baskı olması lazım arkadaşlar. Ronaldo çocuğun idmanını izliyor. İşte ben onun yaşındayken biraz daha cılızdım vesaire diyor. Şu an iyi diyor formayı falan diyor. İşte o sırada yanında koç oturuyor. O El Nassr'ın koçu. İşte gençlik kadrosunun koçu işte Ronaldo ile beraber oturuyor, sohbet ediyorlar falan. Ronaldo işte benim oğlum ya ben onun zamandayken ondan daha ufaktım vesaire. Bu şimdi iyi falan. Koç diyor ki aslında diyor yani bakalım açlık kısmı nasıl olacak diyor. Başarılı olan aç. Ronaldo diyor ki evet diyor, en zor kısmı bu diyor. Çünkü o gözlerdeki canlılık, o istek, her gün çalışmak, her gün, her gün, her gün ne hissettiğiniz önemsiz. Çünkü arkadaşlar gerçekten hayata bir kere geliyoruz. Bunun farkında olmanız lazım. Eğer aylık 10 bin dolar kazanmak istiyorsanız 10 bin dolar kazanan bir adama dönüşmeniz lazım. Her gün Instagram'da bokum bokum karılara bakacağınıza, bakan varsa ve 31 çekeceğinize kendinizi geliştirmeniz lazım. Öyle bir görev listesi yapmanız lazım ki haftanızı öyle bir planlamanız lazım ki ayınızı öyle bir planlamanız lazım ki boş vaktiniz olmaması lazım. Bir başarı ancak böyle gelir. Her gün mutlu olamayız, her gün tam motive çalışamayız, her gün iyi şeyler olamaz. O yüzden tam gaz devam. Durmak yok. Bu yolda engelleyen, bu yolda dalga geçen insanlar olsa engelliyoruz. Tabii zor şeyler. Bakalım. Yani %1 oynamaya çalışıyoruz. Durumlar ne olacak? Bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Failleme ihtimalimiz yok dediğim gibi. Mesela kafamda öyle bir şey canlanmıyor. Çok ilginç değil aslında belki. Mesela Floyd var biliyorsunuzdur, boksör. Floyd'un skorunu hatırlamıyorum ama galiba 65'e 0 falandı. Bir hatırlamıyorum tam olarak ama bayağı yüksek bir rakam ve yanında 0 var. 0 yenilgi yani. 60 üzeri kazanç. Herif dünyada hiç kimse onu yenememiş. Adam şunu diyor. Ben diyor asla ama asla yenilmeyi düşünmüyorum diyor. Yani adamın zihnindeki hiçbir senaryoda yenilmek yok. Bu adamı nasıl yeneceksin?
Adam mesela knockout olacağını aklından geçirmemiş. Mesela ben de Dubai'ye gidemeyeceğim gibi bir senaryo aklımda yok. Kabullenmiyor bilincim. Yine aynı şekilde Conor'a baktığınız zaman UFC dövüşçüsü. Adam her gün sadece bir saatini gelecek olan dövüşteki senaryoları zihninde canlandırmak için harcıyor. Dur. Şimdi içki hayatına büründü ama yani bir saat boyunca herif meditasyon yapıyor. Şöyle başarılı olacağım, şöyle olacak falan diye. Gene ya tabii başka biraz ufak bir örnek ama Tate de öyleydi. Her ne kadar Tate'in hakkında bir sürü soru olsa bile başarılı bir kariyer olduğunu söyleyebiliriz. O da mesela aynı muhabbet çekemez. Görmek, bazı şeyler olmadan görmek, gözünüzü kapatıp o istediğiniz hedefteki anınızı düşünmek, bu acı verici süreç içerisinde zevk almaya bakmak, ilerideki aile yaşantınızı düşlemek, gözünüzü kapatıp düşledikten sonra dopamin salgılamak, bunun keyfi. Yani çok iyi bir şey. İlerideki eşiniz, sevgiliniz sarı saçlı olacaksa, ne bileyim arabanız siyah bir Lamborghini olacaksa bunun üzerine bir hayal kurabilirsiniz. Demeye çalıştığımı gayet iyi anladınız siz. Bu konuları zaten şu an bu videoyu buraya kadar izliyorsanız demeye çalıştığım her şeyi gayet iyi anladınız. Bunu mutlaka bence her gün ben yapıyorum. 15-20 dakika harcayın. Ben mesela her gün 15-20 dakika boyunca sadece gözlerimi kapatıp gelecekteki versiyonumu düşünüyorum. Olmuş gibi davranıyorum. Çünkü beyniniz gerçeği ayırt edemiyor gözlerinizi kapattıktan sonra. Deneyin. Yani gözlerinizi kapatın ve bir boks maçını hayal edin. Kazandığınız bir beyniniz dopamin salgılıyor. Halbuki salgılanması lazım. 2 artı 2 eşittir 4. O yüzden gerçeklik algınızı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Bugün ne yaptığımdan bahsedeyim. Bugün bir iş sözleşmesi imzaladım. Rakamını söylemeyeceğim fakat <laughs> yüz güldürür mü? Yüz güldürür. Bakayım. Yüz güldürür. Fena değil dümenden. Yüz güldürecek bir rakam. Bakalım ne olacak. Reklamımız devam ediyor şimdi. Influencer marketing için influencerlarla görüşüyoruz aktif olarak. Her şey çok iyi. Çok iyi olmasa bile çok iyi olmak zorundayız. Çünkü duygumuzu gösterme lüzumumuz yok. Kendinize çok iyi bakın.